Kemer Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü çalışanlarından Yunus Emre Unay, Şükriye Avcıoğlu ile hayatını birleştirdi. Antalya Sarısu'da Oset's Garden'da gerçekleştirilen düğüne ilgi büyüktü. Çiftin yakınları maske, mesafe, hijyen kurallarına uygun olarak düğünde yerini alırken genç çiftin nikahını Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu kıydı.
Avcıoğlu ve Unay ailelerine mutlu günde hoş geldiniz. Şöyle genç çiftlerimizi bir alkışlayalım. Şükriye Avcıoğlu hanımefendi ve Yunus Emre Unay beyefendi evlenmek için belediyemize yazılı olarak müracaat ettiler. Yapılan araştırma sonunda evliliklerine yasal bir mani olmadığı anlaşıldı. Ama bu evlilik isteklerini değerli şahitler ve siz saygıdeğer davetliler huzurunda bir de sözlü olarak yapmalarını istiyoruz. Sayın Şükriye Avcıoğlu hanımefendi, hiçbir tesir altında kalmaksızın sadece kendi isteğinizle Yunus Emre Unay beyefendiyi ömür boyu eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Emre, yani öyle bir evet demen lazım ki gelin hanım köyü doyurana kadar gitsin. Tamam mı? Sayın Yunus Emre Unay Beyefendi, hiçbir tesir altında kalmaksızın sadece kendi isteğinizle Şükriye Avcıoğlu hanımefendiyi ömür boyu eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz? Sizler. Evet, Türk Medeni Kanunu bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizlere ömür boyu eş ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bundan sonra önümüzde uzun ve mutlu bir yol var. Bu yolda beraber el ele yürüyeceksiniz. Bu zaman zarfında birbirinizden saygı, sevgi ve hoşgörüyü hiçbir zaman için eksik etmeyiniz. Çünkü sevgi, saygı ve hoşgörünün olduğu yerde huzur vardır, mutluluk vardır, başarı vardır. Allah sizlere ilk önce sağlıklı, sonra vatanını, milletini, bayrağını seven, aynı zamanda Atatürk ilkelerini benimseyen çocuklar nasip etsin. Hayırlı ve uğurlu olsun. Emre, şimdi siz belediyede beraber çalışıyoruz ama hoca hanım da öğretmenmiş. Şimdi benim meslektaş, düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım. Dedim ki ben hoca hanımdan taraf olam dedim. Çünkü yuvayı dişi kuş yapar. Biz de bu aile cüzdanını kızımıza verelim. Lazım olduğunda kullanırsınız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden.
Pastayı kesen genç çift ve düğüne katılan misafirler gece boyunca pistten inmedi.
Dizlerim titrer sen görününce, Hani o
Bize adet böyledir. Aman biz Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış.